Yeşil Yol'dan herkese merhaba sevgili dostlar. Evet şefler, bugün e, laboratuvar boşa çıkacak. Aslında e, Valkyrie beşe vurmayı düşünüyorum açıkçası ama biraz kafa karışıklığı hala devam ediyor. Aslında videoda da galiba böyle e, kafa karışıklığı olacak. Şimdi e, Valkyrie'yi yükseltmek istiyorum. Ama bir yanda da Dev sekize yükseltmek istiyorum. Bunun için de anket yapmadım açıkçası. Ama yapsak mı? Ki geç kaldık ama. Şimdi iksirim fazla var. Kare, kare iksirim de e, büyük ihtimal krala dört gün sonra yetecek var. Hani e, kralı hiç boşa çıkarmayayım, hemen otuz üçten otuz dörde yükselteyim. O açıdan kare iksir kalsın diyorum. İksirim fazla ve iksirleri nereye kullanacağım açıkçası bilmiyorum. Klan kalesi, klan kalesi, klan kalesi diyorum. Klan açmıştım. Ee, işte bağış yapmak için onu beceremedik. İşte e, gönül koydular, işte niye attın abi, üzdün beni falan diyenler oldu. Klanı kapattım. O açıdan iksir e, oraya kullanacaktım. Öyle bir şey olmadı. Şimdi e, yapmamız gereken e, bu arada atıcıların e, atıcı nereden çıktı ya? Madencilerin E, madencilerin de antrenmanını yaparız. Bu arada e, bir dahaki videoda madenci şeye gelecek, e, içeriye gelecek. Ama şu an bunu demo olarak göstereceğim. Bir tane yere saldıracağım. Bir de laboratuvarda da asker gelişiminle alakalı e, deve yükseltmeyi düşünüyorum. Bir de madenci saldırısı yaparız. Bu iki türlü de e, yapmış oluruz ama bir dahaki belki iki gün sonra da madencinin içeriye gelecek sevgili dostlar. Eğer gelmesini istiyorsanız bunu like, like'da da belirtebilirsiniz veya yorumlarda da belirtebilirsiniz. Şimdi bir de şöyle bir şey söylemiştim. Klan savaşları ile alakalı bir şey söyledim. E, yedi yüz elli like gelirse sağ olsun bin like geldi. Ama bin like gelirken de birkaç e, sevgili kardeşim, kardeşlerim alınmış galiba. Hani böyle emir vakili gibi verirsen çekeriz falan. Bu değil yani, bu, bu şekilde düşünüyorsan ki benim ana politikamda hiçbir zaman böyle bir şey yok. Sadece ve sadece hani e, klan savaşlarının içeriği izlenmediğinden dolayı ben de klan savaşları çekeyim mi diye bunu da like de belirteceksin yani, bunun kaçarı yok. Hani ben e, klan savaşları veya e, Clash of Clans çekmekten hak, hakikaten e, yani eski kanalımı bilen biliyor zaten. O kadar çok içerik çekmiştim ki ve orada o kadar çok içerik vardı ama e, kanal kapandıktan sonra bir daha tekrar başlamak için zor oluyor. Hani sizlerin de yardım olması gerekiyor. E, çünkü ben bir emek veriyorum. Her gün video atmaya e, gayret gösteriyorum. Hani bu emeğimin karşılığında da like şekli siz kendiniz belirtin. Yani ortalama bin like tutarsanız kanal eski haline gelecek. Ama e, like'lar az olduğu zaman da ister istemez benim de isteğim gelmiyor çekmek. Yani video çekme isteğim gelmiyor. Bunu açık net konuşayım. Hani her videoda söyleme Benim ilkelerime de aykırı. Her video söyleyip işte beş yüz like, bin like atın falan. Abi söylemediğimiz zaman da emin olun unutuyorsunuz. Hani bunu yorumlara bakabilirsiniz zaten. Bak ben bir videoda hiçbir şey like'tan bahsetmeyeyim. dört yüz, üç yüz elli, dört yüz falan. Eyvallah, çok sağ ol. Güzel. Ama bir söyleyeyim. Bak söylediğim an itibaren altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, bin. Geliyor yani. Hani niye bana söylettiriyorsunuz ki? Yani bir de bu var, bu mantık var. Hani diğer YouTuber'lar da yapıyor. Ka- ben bunu üç dört ay önceden söylemişim. Dedim ki ya kardeşim bu ne yani? Dileniyorsunuz lan like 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 like. Ama hakikaten e, kendi o kendimi onlar gibi görmeye başladım. Bu da beni rahatsız ediyor. O açıdan daha bu şekilde bana söylettirmeyin. Siz de hani bin kişi ya bırak bin kişi izlesin. Yani üç bin dört bin görüntüleme geliyor zaten ya. dört bin görüntüleme geliyor. dört bin değil mi? dört bin gene at abi, dislike atıyorsan dislike at. Problem yok. Harbiden yok. Ama dört bin kişi izliyorsa lan bari dört bin kişinin iki bini like'lasa dislike de olabilir ya. Like dislike. At abi yani içinden hani ben bu içeriği beğenmedim. At. Sorun yok yani, problem yok. Hani kimin ne izlediğini, e, bu videonun iyi mi kötü olduğunu ben nereden anlarım? Like'dan anlarım. Yani ben like'dan anlarım. Çünkü görüntüyü ben alırım. Hani başlığı güzel atarım. Başlıktan dolayı gelmiş olursun. Etiketlerim etiketten dolayı gelmiş olursun. Ama ben hani benim geldiğim videoda like'ı da sen kendin şekilde koyduğun zaman da ya dislike at kardeşim, ben beğenmedim. Kabul. Anladın mı? Bunu da bu şekilde yaparsak daha iyi olur sevgili dostlar. Umarım e, bin kişi ya beni bin kişi sağlam bin kişi var takip eden. Onlara sesleniyorum açıkçası. Dostlar beğeniyorsunuz beğenin. Beğenmiyorsanız beğenmeyin butonuna basın. Anladın mı? Ben de e, ona göre e, video formatını değiştiririm. Ama sizden de herhangi bir şey gelmiyor ki reaksiyon. Klan savaşlarını çekeyim, köy düzenlemesini yapayım. Ama bunları yapmam için like hani önümü görmem lazım. Köy düzeni atıyorum binde iki binde kalıyor. yedinci seviye köy binası atıyorum. Abi bu ne? Bunun, burun kırın yapıyorlar. Anladın mı? Bu öyle olmaz. Açık açık söyleyeyim. Şimdi şimdi şöyle bir şey yapalım. Ben e, dilersen ilk başta şu madencileri e, bir kaç üç iyileştirme miydi? üç iyileştirme bir öfke. Kare iksire odaklansın yeterli. dört bin bir daha tekrar e, bir geriş, geri dönüş yapalım sevgili dostlar. Burada güzel bir ganimet aldım. Devi yükseltmek istiyorum ki ama devin seviyesi çok hani e, yediden sekizinci seviyeye yükseltmek, hasarı yine çok düşük. yedi hani elli yedi elli yedi yapmışlar. O açıdan benimsemedim. Mesela burada dört bin, e, dört bin yedi yüz yirmi dört kare iksir aldım. Şuradan hemen bir bakalım. otuz beş tane dev, <laughs> arkaya okçu, kraliçe, büyük koruyucu, dev inşaat halinde. Atlayan büyüsü.
Burayı klan kalesinden hemen çıktı. Büyü attım buraya. Zehir büyüsünü atmadım mı lan? O kadar mı cimri oldum ben? Attım ya. Hah, şimdi atmışım, tamam. Dedim o kadar mı cimri oldum ben diye. Buradan hemen devler arkadayken kral kraliçe, kral yok. Kraliçe kare iksiri aldı ve köy binasında aldık. Ee, buradan da e, ganimet aldık. Mesela görüyorsunuz kare iksir bayağı iyi oldu. dört bin küsür kare iksir aldık. Şimdi sevgili dostlar, madencileri birkaç deneme yapmıştım. Ee, ama kare eksi odaklı olacak. Yani kare eksinin e, bölgesine gidebilecek bir sistemle bakacağım. Ee, bir bakalım nasıl olacak. Dördüncü seviye madenci iyi bir iş yapar ha, onu da söyleyeyim. Aslında kafamda madenci de yükselt, yükseltmek var ama nedense bir türlü e, deve gitmek istiyor aklım. Şimdi bak burayı üçler miyiz ya? Vallahi merak ettim burayı üçler miyiz diye. Kare iksiri de iyi. Bir bakalım ya. Şuradan arkadan hemen. Oha, o devler ne öyle ya? beşinci seviye dev mi olur ya? Tamam. Bir öfke. Tamam, çok güzel. Hemen şuraya da bir iyileştirme atalım. Bakalım şuraya da bir hız diyor. Hız büyüsü koymuşlar. Onu da atalım bari. Abi şeyleri göremiyorum ya. Hemen zoomlama, zoomlamam gerekiyor. Şuraya hemen bir tane daha atalım. Bir öfke. Köye aldı la. Ama burayı üçlememiz, üçlememiz gerekiyor ya. Büyük koruyucu kullanalım iki, bir beş saniye. Heh. Çok güzel. Bir tane şey kaldı. İyileştirme kaldı. İksirin fazla. Sağ tarafı görüyorsunuz zaten doldu. Oğlum nerede bu, bu madenciler ya? Şurada galiba. Heh. Yanlış mı yere attık? Yok, doğru yere atmışız. Tamam. Hop kraliçe, aman sakın. Ya, abi yakalayamıyorum ki madencileri ya. Biraz madencilerin hani görüntüsünü biraz çıksın ortaya. Çünkü hiç vallahi çıkmıyor. Tamam, üçledik buraya ya. Ha, bu kolay bir köydü zaten de. Şuraya bakalım hemen. Tamam. Fazla varmış ya madenci. Değil mi? Bayağı madenci varmış. Evet. Ya bu giden madende kalan madenciler bir daha hani Bombiç'teki gibi kalsa falan ne güzel olur ya. iki bin beş yüz kare iksir aldık. Tamam, çok güzel. Şimdi o iki yüz bin bonus aldık. Burada Klan Kalesi'nde de e, hazine bölümü. Hatta eskiden Klan Kalesi diye geçiyordu ama hazi-, şu an bir dakika Klan Kalesi hala geçiyor ama içeri, içeriye hazine. Bu arada bulunduğum klan Türk Birliği ama kalıcı değilim dostlar. Onu da söyleyeyim. Boşuna beni <laughs> burada bakmayın. Şimdi e, bir buçuk milyon iki milyon iksirim var. Bak depoyu görüyorsunuz. Hazine deposu iki milyon iksir, on milyon altın, on iki milyon iksir, pardon on milyon e, iksir, iki milyon da burada iki, on iki milyon iksir yapar.
Ee, kare iksir de burada yedi bin var. on bir bin daha var. Çok güzel gidiyor ya. Vallahi çok güzel. Tamam. Şimdi şöyle yapalım. Kişisel e, şeyim. Bunu sonlandıracağım zaten. Ya ne yapayım abi, kafam karıştı vallahi ya. Şurada madenci yedi buçuk milyon. E, altı milyon bunlar yok ya. Bunlar basit işler. E, bence şunu yükseltelim ya. Sırayı hani yukarıdan sırayla bitmiş olur. Şurayı hani şöyle göstermek değil ne. Devi yükseltelim ya. Vallahi yükseltelim. Bundan sonraki süreçte şöyle yapalım. Ee, anket olsun. Ankette Valkyrie'mi yükselteyim. Ee, nerede Valkyrie? Valkyrie'mi şöyle yapsak tamam. Şurayı hemen bir sonlandıralım ilk başta. Tamam, çok güzel oldu. yüz on bin istiyor. Valkyrie'mi yükselteyim. Ee, siz söyleyin. Madenciyi mi yükselteyim? Bunu anket yapacağım sevgili dostlar. Orada lütfen belirtirseniz sevinirim. Şimdi ben şu devi yükselteyim. Ee, iksirim fazla çünkü kullanamıyorum. Ziyan olmasını da istemiyorum. Mecburiyetten iksiri buraya kullanmak zorundayım. Aslında Valkyrie'yi yükseltmek istiyordum ama yapacak bir şey yok. Çünkü iksir fazla. Ee, bunu bir şekilde dengelemem lazım. Bunu da bu şekilde düşünüyorum. Evet. on dört gün boyunca bu da artık inşaat halinde. Tamam. Sonra Valkyrie on beş. Ha, iyiymiş ya. Valkyrie'ler vallahi iyiymiş. Evet dostlar, like atmayı unutmayın. <laughs> like, like atmayı unutmayın diyor. Evet dostlar, bir, bir dahaki içeriklerde görüşmek dileğiyle. Burada şöyle yapalım bir daha. Ee, üç atta bir iki öfke. Hemen madencileri basalım. Bunun antrenmanı yapacağım do-, sevgili dostlar. Bilginiz olsun. Birkaç kere böyle saldıralım. Bakalım ne olacakmış. Doldur bakalım. Tamam, güzel oldu. Tamamdır. Her şey güzel. Görüşürüz dostlar.